Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Merhum Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan okumalar programındayız. Üstadın bugüne kadar farklı eserlerini okuduk. Çoğunlukla da Asr-ı Saadet'ten, ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden mürekkep daha çok dini muhtevalı sohbetlerdi bunlar. İnşallah bugün biraz daha bu İslam Kahramanları serisinde e, bizim Türk tarihimize, milli tarihimize izler bırakmış büyüklerin hayatlarını Hazretin kitabından okumaya devam etmiş olacağız. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ruhlarına, Peygamberimizin ehli beytinin, sahabe-i kiram efendilerimizin, Sadat-ı kiram efendilerimizin aziz ruhlarına, şehitlerimizin ruhlarına ve bütün ümmeti Muhammed'in selametine bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Aziz dinleyenlerim, şimdi Eylül'ün ilk haftasındayız. Bir hafta önce de Büyük Zafer Haftaları münasebetiyle gerçekten tarihimizde iz bırakan güzellikleri konuştuk. Bunlardan çok önemli birisi de Sultan Alparslan'ın Anadolu'ya girişi ve Türklere Anadolu kapılarının açışıdır. Dolayısıyla bugünkü sohbetimizde biraz geç de olsa hem Çağrı Bey'i hem de Sultan Alparslan'ı inşallah Musa Efendi'nin kaleminden okumaya devam etmiş olacağız.
Birincisi Çağrı Bey. Anadolu kapılarını Türklere açan, bugünkü Türkiye'mizin ilk banisi Mücahit Sultan Alparslan'ın babası, Selçuklu Devleti'nin kurucusu Muhammed Tuğrul Bey'in ağabeyi olan Çağrı Bey, dokuz yüz doksan Hicri üç yüz seksen senesinde doğdu. Künyesi Ebu Süleyman'dır. O devirde Türkler çocuklarına bir peygamberin veya bir sahabinin ismini verirlerdi. Buna istinaden Çağrı Bey'e de Davud Aleyhisselam'ın ismini vermişlerdi. Kardeşi Muhammed Tuğrul Bey ile Selçuklu Devleti'ni kurduktan sonra Horasan bölgesinin emirliğini yaptı. bin altmış senesinde Serahs şehrinde vefat etti. Davud Çağrı Bey azimli, soğukkanlı, son derece cesur, ileri görüşlü, Türk tarihinin yetiştirdiği büyük kahramanlardan olup son derece adil, dürüst bir insandı. Askerlik sahasında dahi bir komutan, Müslüman Türkleri bir bayrak altında toplamak ve İslamiyet'e hizmet etmek gayesiyle yanıp tutuşan merhametli bir kimseydi. bin on altı senesinde İslamiyet'i yaymak, Allah Teala'nın mübarek ismini yüceltmek, insanların cehennem ateşinden kurtulması için Maveraünnehir'den Bizans ülkelerine doğru cihada çıktı. Horasan bölgesinde yaşayan Türkmenleri de toplamak suretiyle ilerledi. Irak'ı Acem bölgesinden geçip Bizans İmparatorluğu'na bağlı Ermeni Vaspurgan ve Ani kralları ile Azerbaycan'da pek şiddetli muharebeler yaptı. Beş sene Ermeni, Hristiyan, Gürcü ve Rumlarla mücadele etti. Tabi o dönemde onlar Müslüman olmadıkları için. Müslüman olanları kardeş sayıp bağrına bastı. Eman dileyene asla kılıç vurmadı. Pek büyük muvaffakiyetler kazandı. Onların daha doğuya ve güneşe doğru yayılarak Müslümanları rahatsız etmelerine engel oldu. Pek çok ganimetle de Maveraünnehir'e döndü. Bu seferlerinde Davud Çağrı Bey, Anadolu'nun Müslüman Türklere güzel bir yurt olacağına kanaat getirmişti. Zaferden zafere koşan Çağrı Bey, bir gurur ve kibire kapılma korkusundan hükümdarlık hakkını kardeşi Muhammed Tuğrul Bey'e verdi. Kendisi ona bağlı olarak bir komutan sıfatıyla vazifesine devam etti. Dandanakan Meydan Muharebesi, Türk tarihinde Malazgirt Zaferi ve İstanbul Fethi gibi pek önemli bir muharebedir.
Başkumandan Davut Çağrı Bey ordusunun Dandanakan'da Gazne ordusunun karşısında intizama soktu. Kumandanlarına hareket tarzını yeniden hatırlattıktan sonra hücum emrini verdi. Sayı ve silahça karşı ordununkinden az olmasına rağmen üstün bir savaş taktiğiyle iki günde koskoca Gazne ordusunu mağlup ettiler. Sultan Mesud canını zor kurtardı. Muharebe meydanına getirdiği bütün hazineleri Selçuklulara kaldı. Küçük bir ordu ile o devrin en büyük ordusunu yenen Davut Çağrı Bey bu zafer ile Selçuklu Devleti'nin temelini atmış oldu. Sultan Tuğrul Bey'e bin elli dokuz senesinde üvey kardeşi İbrahim Yinal isyan etmiş, saltanat davasına kalkmıştı. Tuğrul Bey ise Ağabeyi Çağrı Bey'den yardım istedi. O da oğulları Alparslan ve Kavurt Beyleri yardımına gönderdi. Onlar yetişip İbrahim Yinal'ı mağlup ettiler. İsyanı bastırdılar. Bu Davut Bey'in kardeşine son yardımı olmuştu, Çağrı Bey'in. Bu hadiselerden sonra hastalanan Çağrı Davut Bey yetmiş yaşında olduğu halde nice İslam alimlerin ve velilerinin yetiştiği Serah şehrinde bin altmış yılında hayata gözlerini yumdu ve oraya defnedildi. Çağrı Davut Bey vefatından önce Türk milletine İran ve Doğu ülkeleri gibi çok geniş bir bölgeyi emanet etmiş. Ayrıca İslamiyet'i üç kıtada yayacak Müslüman Türkleri ilahi kelimetullah için cepheden cepheye koşturacak olan Muhammed Alparslan'ı bırakmıştı. Ve Yüce Kumandan Sultan Muhammed Alparslan. Doğum tarihi bin yirmi dokuz. Vefatı bin yetmiş iki. Saltanatı dokuz yıl, babası da Çağrı Bey. Alparslan dokuz sene gibi kısa saltanatı zamanında bütün vaktini at üstünde geçirmiş, seferleri birbirini takip etmiş, kahramanlık ve adaletiyle ün salmış bir Selçuklu Türk hakanıdır. Biz ancak Malazgirt Meydan Muharebesi'nden bahsedeceğiz. yirmi dört Ağustos bin yetmiş bir Çarşamba günü Şafak'la beraber Sultan Alparslan Bizans ordusunun bir fersah yakınına geldi ve bir çayın kenarına yerleşti. Halife ve ileri gelen devlet adamlarından İbn-i Mukalban başkanlığında bir elçilik heyetini Bizans tarafına gönderdi. Bu heyette meşhur kumandan Savtekin de mevcuttu. Bu heyet barış teklifi için gidiyordu. Bizans İmparatorunun Müslüman elçisine karşı takındığı küstahça tavra bakılırsa ordusuna çok güvenerek zaferi kesin görüyordu. Diyojen heyetin başında bulunan İbni Mühelban'a şöyle demişti: İsfahan mı yoksa Hemedan mı daha iyidir? Ben İsfahan'da, atlarım da Hemedan'da kışlayacaklardır. Tabi bu cevaba karşılık da halifelik elçisi Romen Diyojen'e farklı bir cevap veriyor. Onun verdiği cevap da çok ağırdı. Diyor ki, atlarının Hemedan'da kışlaması doğrudur. Ama sana gelince senin nerede kışlayacağını bilmiyorum. Bu Selçuklularla Bizanslar arasında barış anlaşması mümkün değildir. Savaş yapılacaktır. Buna sebebiyet veren de bu sefer için muazzam paralar sarf ettim, nasıl dönerim diyen Diyojen'dir. Çünkü Bizans İmparatoru savaşı kazanacağına kesinlikle inanmaktadır. Çünkü arkasında üç yüz bin kişilik ehli salip ordusu vardı. Evet, üç yüz bin kişilik bir ordu. Selçuklular ordusu ise kırk bindi. üç yüz bine kırk bin. Halbuki nusret-i ilahiye, Cenab-ı Hakk'ın yardımı nereye teveccüh etmişse o taraf zafer kazanmıştır. Kazanan tarafın askeri teçhizat ve erzağı az olsa dahi. Neticede muharebe edilmiş, kahraman Türk Müslüman askerler karşısında koca Bizans ordusu darmadağın olarak hezimeti tatmıştı. Bizanslarla savaş yapmanın kaçınılmaz olduğunu anlayan Sultan Alparslan, savaş hazırlıklarının derhal bitirilmesini emretti. Bu sırada sultanın imamı ve fatihi Buharalı Ebu Nasır Muhammed ona, yani Sultan Alparslan'a, "Ey sultanım, sen Allah'ın diğer dinler üstüne kıldığı İslam dini için savaşıyorsun. Bu sebeple İslam ülkelerindeki camilerde bütün hatiplerin Müslüman halkla birlikte senin için dua edecekleri cuma günü öğle namazı sırasında düşmana saldır. Ben Ulu Allah'tan zaferi senin adına yazmasını beklerim" diyerek onu moral bakımından kuvvetlendirdi.
Ayrıca Bağdat Abbasi halifesi Kaim bi Emrillah da o sıralarda bütün İslam dünyasının yakinen ilgilendiği Malazgirt Savaşı'nın Alparslan tarafından kazanılması hususunda Muslaya oğlu Ebu Said'e bir dua metni hazırlatarak Cuma namazında bütün İslam ülkelerindeki minberlerde okutulmasını emretti. Bugün elimizde bulunan ilgili İslam kaynaklarında yer alan bu dua metni aynen şöyleydi ve Alparslan için okunan hutbe. Allah'ım, İslam sancağını yükselt, İslam'a yardım et, şirki başına ezmek, kökünü kazımak suretiyle yok et. Sana itaat için canlarını feda edip, kanlarını sana tabi olma hususunda akıtan senin yolunun mücahitlerini onları kuvvetlendirerek yurtlarını güvenlik ve zaferlerle dolduran yardımlarından yoksun kılma. Müminlerin emirinin burhanı olan Şehinşahül Azam yani Sultan Alparslan'ın senden dilediği yardımı esirgeme ki ya Rabbi, o bu sayede hükmünü yürütür, şanını yayar, kılsın. Zamanın güçlükleri karşısında kolayca yerinde tutunabilsin. Senin dinini şerefli ve yüce tutabilmek için kafirlerin karşısındaki bugünkü gücü yarına da yetsin. Ordusunu meleklerinle destekle ya Rabbi. Niyet ve azmini hayır ve başarıyla sonuçlandır ya Rabbi. Çünkü o senin ulu rızan için rahatını terk etti. Malı ve canıyla buyruklarına uyma amacıyla senin yoluna düştü. Çünkü sen ey iman edenler, can yakıcı bir azaptan kurtaracak bir yolu size göstereyim mi? İşte o yol Allah ve Resulüne iman etmeniz, malınızla ve canınızla Allah yolunda cihad etmenizdir buyuruyorsun. Senin sözün gerçektir ya Rabbi. Allah'ım, o nasıl senin sözüne uyup şeriatının korunmasında gevşeklik göstermeden buyruğuna uymuş, düşmanlarına karşı bizzat karşı koyarak dinine hizmet için gecesini gündüzüne katmışsa, sen de ona zafer kısmet eyle. Dileklerinde ona yardımcı ol. Kaza ve kaderini onun için iyi ve hayırlı bir şekilde tecelli ettir.
Onu öyle bir koruyucu ile kuşat ki ya Rabbi, düşmanların her türlü hilelerini defetsin. Lütfunla bu koruyucu onu güzel sıfatların içinde en emin, en sağlam ellerle korusun. Böylece onun düşmana karşı giriştiği bu kutsal hareket zaferden ışık alsın. Şirk zümresinin hak yollarını göremeyip sapıklıkta gözleri yumulsun. Ey Müslümanlar! Doğru bir niyet, içten bir azim, Allah'tan korkan temiz kalplerle ve birlik bahçesinde kısmet alan inançlarla Sultan Alparslan için Allah'a yalvarıp yakarınız. Çünkü eksiklerden beri olan Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, dualarınız olmazsa Rabbin size niçin değer versin ki? Ey Müslümanlar! Alparslan'ın şerefli olarak düşmanlarını yok etmesi, sancağını yükseltip zaferlerin en son derecesine ve gayesine erişmesi hususunda Allah'a dua ve niyazda bulununuz. Allah'ım onun bütün güçlüklerini kolaylaştır. Şirki onun önünde boyun eğdir. Bütün savaş hazırlıklarını tamamlayan ve ak giysileri giyerek ölürsem kefenim bu olsun diyen Sultan Alparslan, Cuma sabahı ordugahtaki bütün kumandanları toplayarak onların önünde Allah'a şöyle yakarışta bulundu. Ey Allah'ım! Sana mütevekkil oldum ve bu cihatta sana yaklaştım. Şu an senin huzurunda secdeye kapanıyor ve yalvarıyorum. Bu sözlerim benim gerçek duygularımı yansıtmıyorsa beni ve beraberimdeki yardımcılarımı kahret. Eğer içtenliğimi kabul edersen bu cihatta düşmanlara karşı bana yardımcı ol. Beni muzaffer bir sultan kıl ya Rabbi. Bu duadan sonra sultan kumandanlarına da şu hitabede bulundu. Ey kumandanlarım! Ben Allah'a kendini veren muhtesipler gibi sabırlıyım. Hayatını tehlikelere atan kimselerin yaptıkları gibi gazilerin başında savaşacağım. Eğer Allah kendisinden beklediğim üzere beni başarıya ulaştırırsa bu güzel bir sonuç olacak. Eğer durum bunun tam tersi olursa oğlum Melikşah'ı yerime geçirip ona itaat etmenizi vasiyet ederim.
Büyük bir heyecan ve inançla sultanı dinleyen kumandanlar hiç duraksamadan hep bir ağızdan baş üstüne dediler. Ve sultan yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Cuma günü bütün kumandan ve askerleriyle birlikte Cuma namazı kıldı. Onlara son olarak şu hitabede bulundu. Ey askerlerim ve ey kumandanlarım! Daha ne zamana kadar biz azınlıkta, düşman çoğunlukta olarak böyle bekleyeceğiz? Ben Müslümanların camilerde bizler için dua etmekte oldukları bu saatlerde düşmanın üzerine atılmak istiyorum. Galip gelirsek arzu ettiğimiz sonuç gerçekleşecektir. Aksi takdirde şehit olarak cennete gideriz. Beni izlemek isteyenler gelsin. İstemeyenlerse serbestçe geri dönebilirler. Bugün burada ne emreden bir sultan ne de emir alan bir asker var. Bugün ben de sizlerden biri olarak sizinle birlikte savaşacağım. Biz Müslümanların eskiden beri yapa geldikleri bir gaza yapıyoruz. Dinleyenler hep bir ağızdan, ey sultan, biz senin kulun olarak sen ne yaparsan yap, biz de aynı şeyi yapar ve sana yardımcı oluruz. İstediğin biçimde hareket et dediler. Yine burada da merhum Musa Topbaş Efendi Üstadımız Profesör Doktor Ali Sevim'in Anadolu Fetihleri ve Selçuklular Dönemi adlı eserini kaynak göstermişler. Ve Sultan Melikşah hakkında çok kısa bir malumat. Sultan Melikşah ise babası Alparslan, doğumu bin elli beş, vefatı da bin doksan iki. bin yetmiş ikide Sultan Alparslan vefat ediyor. bin doksan ikide de Sultan Melikşah, yani yirmi senelik ayrı bir hükümranlığı var. Büyük Sultan Melikşah orta boylu, geniş omuzlu, kuvvetli pazulu, biraz şişmancaydı. Toparlak bir sakalın çevrelediği pembeye yakın beyaz yüzü çok güzeldi. Çevikti. İyi ata biner, her türlü silahı iyi kullanırdı. At sevgisi ve avcılığı meşhurdu. Attığı ok daima hedefini bulurdu. Savaş esnasında bile ava çıkar, sayısı yüzleri bulan vahşi hayvan ve kuş avlardı. Huzurunda tertip edilen at koşularını büyük bir haz ile seyrederdi.
Mahiyetinde her zaman büyük bir ordu bulundurmuş, vefatına kadar hep birer birer ülke olan bölgeler fethetmiş, Afrika hariç İslam dünyasının her tarafında adını duyurmuştu. Fevkalade adaletiyle Sultanül Alem, Sultanül Azam, Sultanül Muazzam gibi şöhretlerinden başka Es-Sultanül Adil diye de ün salmıştı. Öyle ki altındaki topraklarda yürürlükte tuttuğu adalet yerli yabancı, Müslim ve gayrimüslim bütün tarihçileri hayran bırakmıştı. Sultan Melikşah, Türk milletinin yetiştirdiği ender simalardan biriydi. Erken yaşta ölmesine rağmen fetihleri, icraatı, adaleti, mağlubiyetsizliği ve ihtişamıyla o muhteşem bir Melikşah'tı. Bir seferinde ava çıktığında zehirletilerek şehit edilmişti. yirmi Kasım bin doksan ikide Veziri Nizamül Mülk'ten otuz beş gün sonra otuz sekiz yaşında şehit edilen Melikşah'ın cenazesi Isfahan'a götürülmüş, kendi medresesindeki türbeye defnedilmişti. İslamiyet'e büyük hizmetleri dokunan bu kahramanların hem şehadetle öldürülmesi insanın aklına ister istemez bir sual getiriyor. Acaba bu büyük insanlar son nefeste şehit olmak için dua mı ediyorlar? Sultan Melikşah yirmi senelik saltanatında devletin sınırlarını Kaşgar'dan Batı Anadolu'ya, Kafkasya'dan Yemen'e kadar genişletti. Büyük bir devletin sultanı olmasına rağmen yumuşak tabiatlıydı. Sarayında daima devrin alimleriyle sohbette bulunur ve kıymetli fikirlerini alırdı. Melikşah bütün Selçuklu ülkelerini imar ettirdi, halkı da refaha kavuşturdu. Büyük şehirlerde nizamiye medreselerini kurdu. İlim, kültür, ziraat, sanayi ve ticaret çok ilerledi. Nizamül Mülk onun hakkındaki düşüncelerini şöyle dile getiriyor. Melikşah, dindarlık, alimlere hürmet, zahitlere iyilik, fakirlere şefkat, halka adalet gibi dünyada herkesin haiz olamadığı yüksek vasıflara sahip bir cihan hakimidir. Aziz dinleyenlerim, gerçekten tarihimiz bu noktada zengin bir tarih. Sultanlar, alimler, arifler hepsi böyle bir coğrafyayı maddi ve manevi güçleriyle imar etmişler, ihya etmişler. Rabbim onlara rahmetiyle muamele eylesin.